Herkese merhaba. Y D T sınavı için soru çözümlerine devam ediyoruz. Y- Sırada cloze test var. on altı ile yirminci sorular arası. Şimdi cloze test için böyle daha yaygın, daha şu anda günümüzde popüler olan bir konu seçme istedim. Umarım sınavda da size faydası olur. Yapay zeka ile alakalı bir e, paragraf hazırladım. Bu paragrafla alakalı beş soru olacak. Bu beş sorunun içinde işte gramerle alakalı, kelime bilgisiyle alakalı boşluk doldurma soruları mevcut. Ee, şimdi tabii bu sınavı şimdi bu so- hep soruların hepsini aynı anda gösterebilmek için böyle bir okuma modunda açtım şeyi, e, Word belgesini. Biraz küçük olacak. O- Siz de büyük bir ekranda izlerseniz daha faydalı olacaktır. Ama hepsini bir arada göstermem lazım. Çünkü e, konuyla sorular e, nasıl ilintili, nasıl oraya gideriz, nasıl buraya gideriz gibi, nasıl sorulara gideriz, nasıl e, paragrafa gideriz gibi bir e, aynı zamanda taktikleri de söylemiş olacağız. Şimdi bu soruların çoğunluğuyla alakalı e, işte gramer var, preposition var, e, işte adverb'ler var, e, kelime bilgisi var. E, bir başlayalım. Artificial intelligence has become an essential part of modern life. Modern, hayat, modern hayatın önemli bir parçası haline geldi. It is already used. Çoktan kullanılmaya başlandı. Değişik aplikasyonlarda boşluk, e, speech recognition, ses tanıma şeyi, yazılımı e, kendinden sürülen, kendi kendine giden araçlarda kullanılmaya başlandı diyor. Orada bir tabii boşluk söz konusu. Bakalım cevaplarda e, hangileri var? In addition to, ek olarak demesi için ondan önce bir şey vermesi lazım. Değil mi? E, ranging from, şey, according to, ona göre saçma olur. E, ranging from işte oradan oraya kadar gibi değişen, sanki güzel bir oturum olur orada, onu bir konuşalım. Because of, bu yüzden, sadece o yüzden değil. As well as, onunla birlikte. Şimdi e, burada ranging from yapısı işte bir uçtan bir uça kadar bir sürü applications'da kullanıldığı için değişik aplikasyonlarda en mantıklı cevap bizim için ranging from yapısı olur. Evet, hemen devam edelim. Despite, rağmen, its growing presence, e, gelişen sunumuna rağmen birçok insanda bir endişe söz konusu. Orada bir boşluk var.
Concern. Concern'da kullanılan e, fiil artı preposition yapısını burada biliyor olmak lazım. E, hakkında kullanılıyor değil mi? Yani about yapısı. Cevabımız A şıkkı. Concerned about e, doğru preposition şek- şeklinde kullanılabilir. Evet, diğer devam edelim boşluklara e, boşlukları yapmaya. The ethical implication of relying on machines for decision making neyle alakalı? Etik etik durumla alakalı değil mi? Etik uygulamalarla alakalı bir e, endişe söz konusuymuş. Experts, yani bu işi yapanlar, bu işi iyi bilenler, bu işin eksperleri tartışıyormuş. Ne hakkında? Transparency, şeffaflık ve accountability, hesap verilebilirlik olmalı. Değil mi? Olması lazım. Öncelik must be prioritized when designing A I systems, especially those that influence public life. Özellikle halk yaşamını, yani günlük hayatı etkileyen durumlarda e, etik e, etik endişeler göz önüne alınmalı. Bunlar ne? Şeffaflık ve hesap verilebilirlik olmalı demek istiyor. Bazı eleştirmenler ise şeyi, neyi öne sürüyorlarmış? Bu automation, bu otomasyon may. Evet, burada bir fiil sorusu söz konusu. Bak, jobs in certain sectors. Bazı bazı sektörlerde, bazı belli sektörlerde işleri bitirebilir demek değil mi? Yapay zeka ile. Buradaki, bakın, burada kullanılan en önemli şey wipe out, siler. Biliyorsunuz wipe silmek demek, işleri ortadan kaldırır anlamında bizim için C şıkkı çok doğru olacak. Evet, devam edelim. However, ancak others, bazıları inanıyor ki A I can also create new job opportunities. Yeni iş imkanları sağlayabilir. Ee, üretimi geliştirmek için. Bir şey çok doğru diyor. Bir şey şu anda çok açık. Ney? Ee, eğer yani kolayca kabul edilebilirse veya korkulursa, whether welcomed or feared, Kolayca kucak açılabilirse ya da korkulursa, korkulmasına rağmen, korkulsa bile A I will continue to evolve, gelişmeye devam edecek. And reshape, tekrar şekillendirecek neyi? Yaşadığımız hayatı, yaşamımızı. İşte önemli ee, ne yapacak? Önemli gelişmeler, uluslararası global düzenlemeler. To ensure, neyi tamamıyla anlamak için? It is used, kullanım, kullanılıyor. Bununla ilgili düzen, global düzenleme nasıl yapılır? Değil mi? Nasıl kullanılması gerek? Etik şekilde, değil mi? Irregularly düzensiz olarak demek. Promptly olmaz. Barely neredeyse, instantly hemen gibi kullanım. Ethically burada e, en doğru cevap olarak kalıyor. Yapay zekanın sorumlu kullanımı, etik olarak kullanımı. Evet, devam edelim. E, politika yapanlar, siyaset yapanlar ve e, teknoloji liderleri bir araya gelmeli konu hakkında. İşte bakın, burada bir collocation söz konusu. Balance, denge sağlamak. Hemen aklıma establish fiili geliyor. Between bir şey iki, iki şey arasında, değil mi? Between innovation and public interest. Yenilik ve halk çıkarları arasında, e, toplum çıkarları arasında bir denge sağlamalı. Siyasetçiler ve e, teknolojiyi yapanlar, teknolojinin liderleri. Okey. Establish kelimesi bizim için doğru cevap olur. Evet, bu şekilde bakıyoruz. Cloze test'te genellikle bir collocation, bir adverb, bir fiil, bir preposition kullanımı, bir de ee, bağlaç kullanımı söz konusu oluyor sorularda. Genellikle bu şekilde. Biz burada e, verb artı preposition e, verb artı preposition kombinasyonlarını çok iyi bilmemiz lazım. Bağlaçları çok iyi bilmemiz lazım. E, kelime bilgisini zaten söylemiyorum. E, aynı zamanda kelime bilgisini biliyorsunuz adverb bilgisi de dahil. Ve collocation, çok iyi collocation bilmemiz lazım. Birbirini çağıran anlatımlar, birbirini çağıran kelimeler. Evet. Cloze testi geçmiş olduk. Diğer sorularla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.